Merhaba sevgili izleyenler. Bizi bir kere daha buluşturan Allah'a hamdolsun. Bugünkü konumuzu Çarşının Ağası diye bir bölüme ayırdık. Harun Reşit'i bilmeyen yoktur sanırım. Harun Reşit, Abbasilerin meşhur halifesidir. yedi yüz yılların sonunda, yani yaklaşık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından yüz elli yıl sonra Abbasi devletine halife olmuştur. Harun Reşit meşhur filozof Behlül-ü Dane der ki, neden bir iş yapmıyorsun ya Behlül? Behlül de ne yapabilirim ki diye cevap vermiş. Harun Reşit mesela çarşı ağası ol der. Behlül de kabul eder, peki der. Çarşı, e, ertesi gün halkın en önemli gıdası olan ekmekten başlayalım diye fırıncılardan birisine gider. Fırıncının ekmeğinden bir tane alarak tarttırır. Ekmek bir okkadan eksik gelir. Bir iki tane daha tartar, onlar da eksiktir. Tam olan pek nadirdir. Behlül-ü Dana fırıncıya sorar. Kaç senedir çalışıyorsun? Fırıncı olarak kaç senedir çalışıyorsun? Adam yirmi senedir fırıncı olduğunu, ancak hala borçtan kurtulmadığını, bir ev edinemediğini, çünkü çocuklarının devamlı hasta olup kazandığı paraları doktor ve ilaçlara harcadığını yana yıkıla anlatır. Behlül başını sallayarak oradan çıkar.
Dışarıda bir başka fırına gider. Orada da fırından ekmeği tarttırır. Ekmeğin fazlası var, eksiği yok. Birkaç tane daha tartar. O da, onlar da aynı. Eksik ekmeğe ama eksik ekmeğe rastlamaz. Tam ekmek veya fazla ekmektir gramaj olarak. Ona da halini, kazancını kısa yollu sorar. Genç adam fırıncılığa başlayalı iki üç sene olduğunu, evlendiğini, biraz da para biriktirdiğini, her daim verdiği nimetlerden dolayı Yüce Allah'a şükrettiğini anlatır. Behlül yine başını sallar, oradan ayrılır. Ertesi gün Behlül Harun Reşid'e gelir ve "Ya halife, bana başka bir iş ver." Harun şaşırır. Neden? Ya Behlül, işimi beğenmedin diye sorar. Behlül, yok, beğenmemezlik değil. Çarşıya gittim ancak çarşının ağası varmış. Benden evvel ekmekleri, vicdanları tartmışlar. Herkesin tuttuğu yola göre hesabını ödemişler. Evet, ibretlik değil mi? Herkesin tuttuğu yola göre hesabı ödenmiş. Evet, e, yaşım itibariyle bu hikayenin örneğini çok gördüm. Sanırım görmeye de devam edeceğim. Maalesef insanlar ibret almıyor. Merhum Mehmet Akif Ersoy ne güzel demiş. Geçmişten adam hisse kaparmış, ne mesal şey. Beş bin senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Ya gerçek müminler her an yaptıkları davranışın kontrol altında olduğunu ve Allah'a mahcup olmamak için çok dikkatli davranırlar. Dikkat edilirse burada Allah'tan korkmak demedim.
Korku ile sevgi, sevgiyi kaybetme, sevgiyi kaybetme korkusu aynı şey değildir. Maalesef mümin olup dalalete düşenler yukarıdaki hikayede olduğu gibi bu sıkıntıları bu dünyada çekerler. Ancak çektikleri sıkıntıların neyin karşılığı olduğunu bilmeden. Uhrevi cezalar da cabası. Diğer taraftan insan fıtratı temizdir. Temizi sever. İnançsız birçok insan fıtratını bozmayıp temel ahlak normlarına göre davranıyorsa kendine mümin diyen kişilerin daha dikkatli olması gerekmez mi? Epiktetos ünlü bir filozoftur. Şöyle der: Sultanların ve büyüklerin huzuruna girdiğin vakit daha yükseklerde seni gören, seni duyan ve senin sesini duyan ve senin daha çok borçlu olduğun büyük bir sultanın var olduğunu hatırla. Evet. Bizler çocuklarımıza ve topluma örnek davranış sergilemeliyiz ki çocuklarımız bize bakıp kendilerine örnek alsınlar. Birçok defa tekrarladığım ve söylediğim gibi Fransız seyyahın bin sekiz yüzlü yılların sonunda İstanbul'da yaptığı tespit çok önemlidir. Bu tespiti yazıp odamıza asmakta fayda var. Şöyle tespit: Osmanlılar'da çocuklar iyilik telkini alarak değil, kötü örnek görmeyerek yetişiyor. Çocuklar değil, büyükler dahi bu durumdan etkilenir. Bir aile büyüğü, özel sektör işvereni, kumur, kurum amirinin davranışı büyüklere de, büyüklerde de etkili olur. Onun için hepimize büyük görevler düşüyor. Objektif olarak kendimizi gözden geçirmeli ve davranışlarımızın çocuklara, mahiyetimizde çalışanlara veya topluma olumlu katkı sunup sunmadığını ölçmeliyiz. Toplumda örnek olabilecek bir kişiyi kendi davranışlarımızla örtüştürüp değerlendirmeli ve ona göre kendimizi test etmeliyiz. Merhum Atiye Keskin Kubanlı şöyle der: Bugün birçok okullar bitirmiş insanların toplum baskısının, kanunların kendilerini takip edemeyeceği zamanlarda her türlü haksızlığa ellerini uzatmalı, uzatmaları birçoğumuzu ilmin insan ruhundaki tesirine karşı bizi şüpheye düşürüyor. Halbuki bunlar ilmi ruhlarına değil, hafızalarına yarım yamalak yerleştirmiş insanlardır. Öğrendikleri onlar için daha daleveri işler yapmak için kullanılan vasıtadan başka bir şey değildir. Gelin bugünden sonra her akşam davranışlarımızı sorgulayalım. Davranışlarımızı toplumda saygın bir kişinin yaptığını canlandırdığımızda onaylayabiliyor muyuz? Bunu düşünelim. Bir programın daha sonuna geldik. Bir program, bu programı da bir belgesel ile, bir belgesel tanıtımı ile kapatacağız inşallah. Belgeselin adı Dünyanın En Fakir Ülkesi BURUNDİ. Bu belgeseli izleyince bir tuhaf oluyor insan. Dünya yüzünde bu kadar fakirlik var mıymış? Bizden iyilere baka, bakacağız tabii ki ama bizden kötülere de kötüleri de ihmal etmememiz lazım. Onlara da bakmamız gerekiyor. Biz hep bizden iyilere bakıyoruz. Onlar gibi niye olmaz? Ama tabii ki onlara da bakacağız ama bizden kötülerin de varlığına bakacağız. Bu belgeseli izlerken yani e, hakikaten dünyada bu kadar fakirliğin olabileceğini kestiremiyordum. Bir ülkede bu kadar fakirlik var. Ve kendimi, ailemi o bir ülkede düşündüm. Maazallah. Rabbim korusun. Onun için ülkemizin kıymetini bilelim sevgili izleyenler. Belgeselin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki programda buluşmak üzere hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hayırlı günler sizlerin olsun. Kalın sağlıcakla.